O bir televizyon fenomeni.
Ne yaşandı, ne oldu? Anlat.
Ben de onlar gibi gömerim dedi.
Ha? İşte bu.
Ne yaptı benim çocuğuma, ne yaptı?
Ablacığım ben bu adamı dövdüm.
Müge Anlı'ya çıkmadan seni ortadan yok ederim ne zaman? Ya erkek gibi söyle söyle, yalancı, yalancı!
Adam seni alıp ormana kaldırıyor.
İnerdim, inmez dinlerdim, benim boğazımı sıktı.
Recep'i öldürdüğünü itiraf etti. 5 cinayet, 5 kişi kasten öldürme suçlamasıyla tutuklandı.
Araştırmacı gazeteci Müge Anlı çok yakında ATV'de.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.